Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'in dalgona şekerine açacağız. Böyle dalgona şeker. Yenecek bir şey mi bilmiyorum. Bir açalım. Böyle. Yıldız çıktı. Yenilecek bir şey. O. Bir iğne arayayım. Evet. Birazcık sertmiş. Şey ya, böyle bayramlarda verilen şekerler. Şöyle bir şey buldum arkadaşlar, iğne gibi. Şimdi çıkarmaya deneyeceğim. Yok yok. Böyle kıtır değil arkadaşlar. Sert olduğu için çıkmıyor. Ugh. Çıkmıyor arkadaşlar. Bakın, çıkarmaya denedim. Şurada bir yerde olmadı. Şura. Neyse, ısırarak çıkaracağız. Çıkmadı hala. Şöyle. Böyle. Yıldız da en zorlarından bir tanesi. Hı. Aa. Üstü gitti. Öldüm. Neyse ya, çok gitmemiş arkadaşlar, evet. Gitti gibi vermiş ama gitmedi. Bir su içeceğim, bu yapışkan bayağı. İçtim arkadaşlar, bir daha yiyeceğim. Üst tarafını yaptım. Hı. Evet, üst tarafını yaptım. Devam ediyoruz. Aa, gitti. Üst tarafı gitti arkadaşlar. Şurada üst tarafa. Ve kaybettim. Cidden. Bakın, üst tarafı gitmiş. Hatta yan tarafı ay, full gitmiş. Üst tarafı gitmemiş de yan tarafı gitmiş. Neyse. Yalayarak yiyeceğim.
Böyle arkadaşlar. Su bitti ama gerçekten yemek çok zor arkadaşlar ya. Çok sert. Sert, bir de dişime yapışıyor. Şekerin üstüne birazcık su dökeceğim arkadaşlar. Şöyle. Ya direkt içine sokalım ya, bir şey olmaz. Oh oh oh. Soktum. Çok güzel. <laughs> Daha sert olmasın. İşte tam istediğim gibi. Evet, daha iyi. Sonuncusunu da ağzıma atıyorum ve bitti. Yani tadı güzel ama gerçekten yerken çok dişinize yapışıyor ve iki bardak su içiyorsunuz yanında. Bakın, o yüzden yani çok kötü. Yani çok kötü dediğim, dişime yapışması çok kötü. Normalde şeker iyi. İyi yani, bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.